İçeride mi çıkaracaksınız?
Şu an iyiyim bence, böyle değil miyim?
<laughs> Şıklığı soracağım ama aslında ben bir saniye çok baş, onu alalım baştan.
Evet.
Şeyi yani hani görmeyeceksek de seyircilerimiz sor. Ha, çok şık olmuşsunuz, böyle kıyafeti açarsak görelim en azından diye.
Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bursa Bülbülü Galası bir Ata Demirer.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi heyecanlıyız. Merakla bekliyorum. Çok güzel bir iş çıkacağı kesin zaten. Tanıtımları da şahane görünüyordu. Ne diyebilirim ki zaten kendini kanıtlamış insanlara ben şu an.
Siz de çok şıksınız. Nasıl hazırlandınız?
Teşekkürler.
Son dönemde biliyorsunuz özellikle sosyal medyada bir güzellik furyası, kıyafet furyası var.
Evet, evet.
Nasıl hazırlandınız gecesi? Bahseder misiniz?
Ya ben kendimi genelde teslim ediyorum, e, menajerime ve yoldaşlarıma. Öyle aslında. <laughs> Herkes nasıl hazırlanıyorsa öyle.
Bir stylinginiz var mı yoksa genel olarak?
E, var, birlikte çalıştığım birkaç arkadaşım var.
Hı hı.
Evet.
Peki neler yapıyorsunuz? O Ses'te e, Aytaç Bey'le çok güzel bir partnerlik oldu.
Evet. <laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Geri dönüşleri nasıl oldu peki?
Vay, çok güzel oldu. Aslında benim beklediğimden daha güzel oldu.
Hı hı.
Ben biraz korkarak çıktım oraya ama güzel dönüşler aldık ya. Fena değildi bence.
Yani peki bunu daha çok güzel söylediniz.
Sence?
Yani güzel de ikili olmuş değil mi?
Teşekkürler.
Yakıştırmalar da yapıldı bununla ilgili biliyorsunuzdur bilmiyorum. Geldi mi kulağınıza ya da haberler.
Nasıl yakıştırmalar?
Aytaç Bey'le de yakıştırmalar geldi.
Aa, sağ olun.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Partner zaten o yüzden yapıyorlar ya, genelde yakıştırıp yapıyorlar.
Evet. Hı hı.
Evet.
Var mı peki yeni proje, neler yapıyorsunuz?
Var, görüştüğüm projeler var şu an.
Hı hı.
Ee, daha tam netleşmedi. Netleşince konuşuruz.
Son dönemdeki popülerliğinizin dışarıdan size nasıl yansıyor peki?
<laughs>
Hani özellikle üç kuruşla birlikte yani gönüllerde farklı bir tat kurdunuz.
Evet. Teşekkürler. Sağ olun. Eksik olmayın.
Siz kendinizi nasıl yorumluyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok zor sorular bunlar benim için. Benim için çok bir şey değişmedi. İşte güzel, kariyerime çok güzel etkisi oldu tabii ki de. Ee, öyle. Ben aynı devam ediyorum. Sağ olun. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İyi seyirler dileriz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
İyi akşamlar.